Gibi cübbe giyiyor olabilirler diye düşünüyorum. Takım elbise değildir, frak değildir, smoking değildir.
25 saniyeniz kaldı.
Aa, başka. A, cübbe son kararım. Değil mi? Peki.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Hiç seyretmiyor musunuz?
Tamam.
Yani meclis başkanını televizyonda falan görmüyor musunuz?
Yani seyrediyorum ama şey tabii ilgi alanınıza bağlı. Bu adam ne giyiyor diye ilgilenmeniz gerek.
Keşke seyirci jokerini kullansaydınız. Mirat çünkü seyircilerimiz mutlaka bilirlerdi.
Neyse.
Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
1000 lirayla uğurluyoruz sizi. Bu bir anı armağanı.
<laughs> Tamam.
Teşekkürler, buyurun.
İyi günler olsun.
Sağ olun.